Azra neredesin? Azra. Ne yapıyorsun anneciğim burada?
Burada benim.
Aa, deniz kızı bebeğini burada bu kabın içinde mi yüzdürüyorsun sen? He?
Ben de oldurdum.
Sen mi doldurdun?
Evet.
Aa, ama burada yüzmez ki deniz kızı. Ona bir havuz yapman lazım.
Ama burada çok güzel gidiyor.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Benim sana bir sürprizim var anneciğim.
Merhaba.
Aa, o zaman bir gözlerini kapat istersen bakalım ne sürpriz gelecekmiş.
Melisa'nı kapat.
Hadi Melisa sen de kapat gözlerini.
Kapattım.
Sen de kapat gözlerini Azra. Sakın gözlerini açma, tamam mı? Hadi kapat gözlerini.
Sular da burada. Melisa
Kapat gözlerini hadi hadi kapat. Böyle bekliyorsun. E işte burada. <laughs> Sana ne aldım bak.
bana elişinden vermiş almıştı.
Evet arkadaşlar bakın.
Açıyorum. Ben açıyorum. Hadi.
Tamam bir dakika arkadaşlar bakın Azra'ya ne aldım. Havuz aldım, Barbie havuzu. Hadi aç bakalım Melisa'yı, artık burada yüzdürmek zorunda değilsin anneciğim. Çünkü artık Melisa'nın bir havuzu var.
Geldi geldi.
Yaşasın, yaşasın. Buradan açabilirsin anneciğim bak. Hı.
Tamam.
Oradan aç. Küpeleri de düşmüş arkadaşlar Melisa'nın havuza.
Ben yaptım anne.
Küpelerini de çıkartalım.
Ben yaptım.
Açabildin mi?
Açamadım.
Şurayı da indir. Heh, içindekileri çıkart bakalım. Aa, arkadaşlar bakalım başka bir şey kalmış mı içinde? Yok, kalmamış. Bakalım nasıl bir şeymiş arkadaşlar, bakar mısınız? Çok güzel. Yırt bakalım Azra'cığım. Yırtabilecek misin? Dur ben sana biraz yardım edeyim anneciğim. Evet, açtım anneciğim, çıkart. İnanmıyorum. Bir tane şezlongu var Barbie'nin. Bu da şemsiye sanırım anneciğim. Başka çıkart bakalım. Şemsiyenin sapı. Evet.
Arkadaşlar size göstereyim mi bakın?
Göster bakalım nasıl takılıyormuş. Aferin sana.
Bakın, bakın.
Çok güzel oldu. Onu da koy buraya şimdi.
Bakın, arkadaşlar.
Şemsiye, evet, şezlongun şemsiyesi.
Bakın böyle.
Burada böyle yanına koyacağız arkadaşlar. Güneş gelmesin Barbie'ye. Tamam, başka ne varmış? Bak bakalım içinde.
Kaydırak.
Aa, Barbie'ye havuz için kaydırak bile koymuşlar anneciğim. Takabilecek misin? Tak bakalım. Şunu çıkartalım içinden. Tak bakalım.
Oo.
Ay takılmadı arkadaşlar. Yardım edeyim mi sana takmak için anneciğim?
Şurada yer var ama ucu. Ona tak.
Ver bakalım. Ver bakalım. Anneler takabilir bunu arkadaşlar. Bakalım kaydırağını taktım.
Arkadaşlar bakın bu, bakın bu, bak.
Bu tarafa koyacaksın sanırım anneciğim onu. Ah düşürdüm şemsiyeyi.
Bakın arkadaşlar.
Heh, koy onu oraya anneciğim. İşte oldu.
Bakın arkadaşlar. Ama
Bakın burada ne var? Göster onu da. Masası var burada arkadaşlar. Burada şezlongu.
şemsiye verin şemsiye.
Şöyle şemsiyesinde.
Bakın, bakın.
Ya pek tatlı bir şey oldu. Bakın Arkadaşlar dur Melisa'yı bir alalım.
Burada böyle. Bak burada böyle.
Hayır anneciğim, orada öyle olmuyor. Hemen bak, kutunun üstünde resmi var aşkım. Hemen yanına koyuyor şezlongunu, çiçeğini, bir de masasını.
Ay su.
Dur bak şimdi şöyle getir gösterelim arkadaşlarımıza.
Suna tut su.
Bir çevir bana doğru. Dur. Şemsiye. Allah, şezlong kaydırağa düşürdüm arkadaşlar. <laughs> Getir bakalım. Koy buraya doğru bir daha.
Takayım.
Dur anneciğim. Dur aşkım, bırak bir dakika. Heh, işte bakın. Harika oldu Azra. Bakın arkadaşlar. Suyu mu? O suyu mu koymak? Suyu mu koymak istiyorsun? Dur ben sana yardım edeyim.
Çok güzel sosum.
Evet arkadaşlar, Azra kapta yüzdürüyordu Barbie'sini. Şimdi havuzda yüzdürebilir artık. <gasps> Azra çok güzel oldu anneciğim. Al sana havuz. Gördün mü aşkım? Çok güzel oldu. Şimdi Barbie bebeğimizi Melisa'yı yüzdürebilirsin orada, biliyor musun? Vereyim mi sana Melisa'yı?
Ve evet.
Al bakalım, kaydıraktan kaydırıp yüzdürebilirsin aşkım.
O suyu çıkarmak istiyorum.
Yakasını çıkartmak mı istiyorsun? Getir ben sana yardım edeyim. Ah çıktı. Ver bakalım. Aa arkadaşlar bakar mısınız?
Geçireceğim. Ayşe abla ne kadar güzel abilermiş. Ben sana kişiydim.
Rica ederim Melisa. Rica ederiz. Ne demek? Kaydır bakalım havuza doğru. Hoppa. Gördün mü? Bak ne kadar güzel yüzecek şimdi orada. İstersen diğer küçük bebeklerini de getirebilirsin anneciğim.
Sen getirir misin?
Olur mu? Getiririm anneciğim, bir dakika. Diğer bebeklerini de getirdim. İstersen Melisa'yı şezlonguna koy. Güneşlensin orada anneciğim.
Ben anne ya biz çok yiyeceğiz.
Evet Çiçekçim, siz de yüzeceksiniz anneciğim. Dur şöyle. İşte bakın arkadaşlar, Melisa burada güneşlenirken Chelsea ve arkadaşları havuzda yüzecek. Al bakalım anneciğim. Ay düşüyordum. Chelsea hadi git bakalım havuza. Aa, al bakalım çiçeği de Azra'cığım.
Dur. Sıfır.
Sırayla kaydıraktan kaysınlar.
Ay bunu nasıl çıkardın sen?
Elbisesini çıkarttı mı anneciğim?
Oo.
Aa, havuzun içine düştü, gördünüz mü arkadaşlar? Chelsea düştü suyun içine cumburlop diye. Bak yüzüyor aşkım. Gördün mü anneciğim?
Şuradan da göstereyim arkadaşlar, nasıl arıyor? Böyle sıkıyorlar, atlıyorlar.
Evet, merdivenden atlıyorlar havuza arkadaşlar.
Ben atlayacağım buradan.
Kim atlayacakmış? Chelsea mi? Atlasın bakalım havuza. 1, 2, 3.
Dur, ikimizi saçlarımızı atlasın.
Bence buradan kaydıraktan gelsin. Ver bak şimdi ben sana göstereyim. Oh. <laughs> İzin de vermiyor arkadaşlar bana ya. Atlasın bir kere, sonra kaydıraktan kaydırak. Hadi bakalım.
Durdum hadi durdum. 2, 3. <gasps> Oo, ne kadar güzel havuza atladı, gördünüz mü arkadaşlar? Bir kere de kaydırayım. Bir kere de ben kaydırayım, olur mu?
Aa.
Çiçekle arkadaşı düştüler. Bak şimdi buradan nasıl kaydırıyorum. 1, 2, 3. <gasps> Gördün mü Azra? Hemen suyun içine düştü. Chelsea sen burada havuzun kenarında arkadaşlarını bekle. Tamam mı? Şimdi Azra diğer küçük bebeklerini kaydırsın. Hadi bakalım kaydır bakalım Azra. Tık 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 tık. Hoppa! Havuza girdiler. Gördün mü anneciğim? Çok güzel oldu.
Sen de.
Çiçeği de getireyim mi arkasından? Yoksa çiçeği de mi sen yüzdürmek istiyorsun?
Evet.
Tamam dur, ben burada Chelsea ile arkadaşını düzelteyim. Hop. Hoppa! Çok güzel oldu anneciğim, değil mi? Artık Barbie bebeklerini burada rahatlıkla yüzdüreceksin.
Kola.
Burada güneşlenecekler. Kola mı istiyorsun? Kolamız yok. Bak şimdi kolayı ben sana nereden getireceğim.
Şuradamış.
Bak. İşte kolamız da burada. Aa, kolamız da döküldü. Bırak o kalsın. Al bir tane daha kola. Al bakalım. Çok sıcakmış Azra. Teşekkür ederim bana kola getirdiğin için. Havalar çok sıcak olmuştu zaten. Havuz da çok iyi geldi. Kola da çok iyi geldi bana. Şöyle kuyruğumu da koyayım da birazcık havuza serinleyeyim ben de. Oh. Şöyle şöyle ben de oturayım Barbie'lerin yanına.
Ya çocuklar ne yapıyorsun?
Aa Melisa'cığım arkadaşlarını itekledin. Dur onları da düzeltelim anneciğim.
Söylüyor.
Bak. Aa. <laughs>
Olmuyor anne.
Dur oturtacağım ben. Dur. Arkadaşlar su fazla olduğu için sanırım bebekler hafif geliyor. Dur yüzsünler böyle.
Tamam yürü.
Yüzsünler. Yüzmesinler mi anneciğim? Ama Melisa da girmek istiyormuş suya. Ne olacak? Küser bize o.
Ama ona yer kalmadı.
Ona yer kalmadı mı? Önce Chelsea'ler yüzecek Melisa'cığım. Beklemen gerekiyor, tamam mı? Olur Cansu. Onlar yüzdükten sonra ben de yüzebilirim. Evet değil mi anneciğim?
Ben yürüyeceğim.
Kolalar yüzmez anneciğim. Ver kolayı bana, masanın üstüne koyalım.
Nasıl?
Heh, koy kolamızı oraya. Evet, önce küçük bebeklerimiz yüzüyor. Chelsea ve arkadaşları havuz partisi yapıyorlar. Bakın bir daha kaydıraktan kayacak. Hoppa geliyor. Hadi kaysın bakalım. <gasps> Ay çok eğlenceliymiş Azra bu. Teşekkür ederim bize bunu kurduğun için.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, ben Azra'ya sürpriz olarak havuz aldım böyle gördüğünüz gibi.
Bakın nasıl atlayacak buradan da.
Hadi bakalım.
Aa.
Aa, Chelsea çok güzel havuza atlıyormuş arkadaşlar.
Baba.
Aa, dikkat et Chelsea, lütfen çık hemen havuzdan. Anneciğim yardım et Chelsea'ye.
Arkadaşlar eğer havuza dikkatli atlamazsanız boğulabilirsiniz.
Arkadaşlar ben havuzda yüzemiyorum.
Neden yüzemiyorsun anneciğim?
Çünkü simidim yok diyor.
Evet, simidimiz olmadığı zaman havuzda yüzemeyiz değil mi anneciğim? Ama Azra'nın can yeleği var turuncu renkte. Onu giyiyor değil mi aşkım?
Evet, sonra can limitim
Can yeleğini giydiği zaman annesi Azra'yı havuza atıyor.
atma.
Atmayayım mı anneciğim? Tamam, bir dahakine atmayacağım. Biraz da Melisa'yı da yüzdür. Hadi bakalım.
Ama biraz hala kalmadı.
O zaman diğer bebeklerini çıkart. Biraz da Melisa gelsin anneciğim, olur mu?
Ama usul.
Hadi dene bakalım hadi. Bir şey olmaz anneciğim, dur sileyim ben. Bakalım devam ediyoruz yüzme.
Ben şimdi kadar
Bir şey söyleyeceğim Azra. Biraz da Melisa yüzsün ama anneciğim, olur mu? Çıksınlar. Onlar şezlonga otursunlar.
şunu soruyorsun.
Ah, Chelsea'nin üstüne oturdu ama anneciğim. <laughs> Çıkartman lazım. Chelsea'yi şöyle bir kenara koyman lazım. Olur mu?
Değiştirmek istemiyorum.
Tamam anneciğim.
Utanmak istiyorum.
Tamam arkadaşlar, Melisa şezlongda güneşlenmek istiyormuş. O yüzden havuzda Chelsea ve arkadaşları yüzecek. Oturtur anneciğim onu. Aferin. Oturtur, güzelce oturtur aşkım. Heh. Tamam, şöyle kenarda yüzsünler.
Ne? Bak.
Azra'nın Chelsea ve bebekleri de burada havuz partisi yapsınlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Gel.